Evet arkadaşlar, bugün Gençlik Parkı'na geldim. Bu vlog biraz daha farklı bir vlog çünkü özel bir vlog da diyebilirim. Çünkü arkadaşımın doğum günü ve bugün doğum günü vlog da diyebilirim aslında. Gençlik Parkı'nı gezeceğiz. Gezeceğimiz yerleri zaten göstereceğim. Gençlik Parkı'na gelmeyi bilmeyenler için ben trenle geldim. Gar durağı var. Gar durağında indim. Karşıya yürüdüğünüz zaman zaten Gençlik Parkı direkt gözüküyor. Yani başkalarına sorarak da rahat bir şekilde bulabileceğinize inanıyorum. Böyle güzel bir yer. Herkesin gelmesini isterim yani tavsiye de ederim. Yani hep aynı yerleri gezmekten sıkıldıysanız mesela Harikalar Diyarı, Göksu falan bir değişiklik olabilir. Yani aranızda illaki buraya çok gelenler de vardır. Benim sözüm gelmeyenler için. Yine gösteririm ben size gezdiğim yerleri. Böyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle de çekeyim. Melike Hatun Camii'nin altında gümrük mallarını ucuza bir şekilde satıyorlar. Bu gördüğünüz kalabalıktan da anlayabilirsiniz ucuz olduğunu. <laughs> Yani içerideki elbiseler falan var. Teknolojik ürünler var. Sonra kemer var. Yani bebek arabası falan da var. Yani gümrükten geçmeyen ne varsa burada bulabilirsiniz. Böyle gelecekler için de mağazanın Zaten şöyle ne diyor? Satışı kişi başı bir adet. Ya çünkü gelen adam sıraya o kadar beklemişken 10-20 tane alayım kafasıyla düşündüğü için kişi başı herkes bir tane alabiliyor diye sınır koymuşlar. Burada da açılış saati ve kapanış saatleri yazıyor. Şu an biz yeni geldik. Yeni açılmış, o yüzden bu kalabalık. Buraya siz 2-3 gibi, yani nasıl desem 15.30'da 16.30'da 15.30'da kapanıyormuş. Kaç? 5 saat açık. Neyse işte ona göre ayarlayın ama direkt açılış saatine gelmeyin çünkü çok kalabalık oluyor. Kapanış saatine yakın gelirseniz de ürün kalmayabilir. Onu kendiniz ayarlarsınız artık. Pazar günü kapalı. Biz de bekleyebilirsek bekleyeceğiz. Bir içeriği gezeceğiz. Arkadaşlar böyle ne alırsan al bedava değil ama milletin koşuşunu görmeniz lazım. Teknolojik şeyler şu kesimde olduğu için herkes direkt oraya yöneliyor. Evet, dayının koşuşunu gördünüz. Millet acayip koşuyor. Bize de yavaştan sıra gelecek. Biz teknolojik bir şey almaya gelmedik buraya. Biz gezmeye geldik. Alırsak böyle hoşumuza giden bir şey alabiliriz. Herkes bir tane şey alabiliyor bu arada. Yeniden hatırlatıyorum. Millet kapış kapış direkt parasını uzatıp alıyor. Kalabalığı gördünüz. Yani bir ürün almak için canınızı <laughs> tehlikeye atmak istemiyorsanız girmeyebilirsiniz. Arkadaşlar biz sıramızı bekledik. İçeriye de gittik. İçeriye girdim, gezdim. İçeride video çekmemi doğru olmadığını söylediler. Yani sıkıntılar olabiliyor. Abi de güzelce anlatınca abi hak verdim. Yani içeride aslında çok bir şey yok. Teknolojik ürünler deseniz pahalı. Yani kaliteli 10 bin liralık şeyler de var ama kimse de 10 bin liralık şeyi almak için gidip de buradaki gümrük mağazasına gelmez. 10 bini veren gider zaten internetten alır ya da başka mağazasından alır. Ben bir tane aksesuar aldım. Yani sırf o kadar sırayı bekledim bir şeyler alayım demek için. 50 liraya bir tane kolye tarzı, bileklik tarzı bir şey aldım. Arkadaşlarım bir şey almadı. Yani o kadar sırayı bekledik. Değdi mi deseniz bence çok değmedi ama bir kere de olsa bir sırayı, bu duyguyu yaşayalım istedim. O yüzden bekledim. Yoksa gerçekten beklemelik bir yer değil. Ben çok tavsiye etmiyorum gelmenizi. 12.30'da dayılar koşa koşa girdi. Teknolojik ürünleri falan aldı. Çıktı gitti ama ben öylesine gezmeye gelmiştim. Çok da bir şey almadım. Melike Hatun Camii'den çıkacağız şimdi. Hemen şu dibimde de kooperatif var. Kooperatiften de yiyeceğimiz içeceğimizi aldık. Öyle de Gençlik Parkı'na oturacağız şimdi. Böyleydi. Gençlik Parkı'nda yine göstereceğim güzelce gezdiğimiz yerleri. Böyle Gençlik Parkı'na gelmiş bulunmaktayım.
Direkt Melike Hatun'un karşısından çıktığınız zaman Melike Hatun da şurada kalıyor. Direkt böyle karşısından gelebilirsiniz. Bence en güzel girişlerinden birisi de burası. Ben biraz önce de girdim ama asıl giriş burası galiba, tam bilmiyorum. Yani gayet güzel. Ben birazdan zaten martı falan ya da ne bulursam bineceğim böyle. Çünkü büyük, yürüyerek de gezmek tam benlik değil. Hem martıya binerim hem gezerim kafasındayım. Güzel yerler yani. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar biz kartımızı falan oynadık. Sonra ben tabii ki Martı çok sevdiğim için Martı açtık. Şu an Anıl Martı'ya biniyor. Allah!
Şu da düşse de be.
Bak ben böyle yaptım işte benimki
Kanka öbürüne bak. Omzuna bak. Biz bu işe yeni başlamadık. Geri başladık. Biz Hamamönü'nü gezmeye geldik. Gençlik Parkı'ndan da biraz yürüyüp 1,5 kilometre falan mesafesi vardı. Burada da şöyle bir müze var. Müzeyi de göstereyim. Adını unuttum. Somut olmayan Kültürel Miras Müzesi galiba, yanlış okumadıysam. İçeri girdim, konuştum. Biz şu an girmeyeceğiz. Girersek de gösteririm. Öğrenci 10, tam 25. Biz bir Hamamönü'nü falan gezdikten sonra vaktimiz kalırsa gezeceğiz. Şu an burayı geziyorum. Burası tam Hamamönü değil ama Hamamönü'ne yakın. 350 metre falan var arasında. Birazdan Hamamönü'ne de geçeceğim zaten. Güzel yerler. Buraya da gelebilirsiniz. Yani buraların evleri falan güzel. Tam fotoğraf çekilmelik. Böyle Hamamönü'nü geziyoruz. Güzel yerler var. Tarihi ve güzel. İkisi bir arada. Biz farklı bir girişten girdik. O yüzden şimdi asıl girişe doğru yürüdüğümüze inanıyorum. Yani tam bilmesem de hislerime güveniyorum. Hislerim beni yalnız bırakmıyor sağ olsun. Hep doğru çıkar. Bakalım inşallah bulacağız ya Hamamönü'nü. Konumu kapattım, hırs yaptım. Konumsuz bulacağım. Yanlış geldik galiba. Neyse. Doğru doğru şuradan gelin. <laughs> Sağdan gidince Hamamönü. Arkadaşlarıma 1,5 kilometredir falan. Ha tamam, burası burası. Götürüyorum 1,5 kilometredir. Allah var, bir şey demiyorlar ama birazdan bana laf edecekler yani. Çünkü konumdan da bakmadığım için bilmediğimi de biliyorlar az çok. Ya daha önce geldim de ben o girişten girmemiştim o yüzden. Burası herhalde. Bulurum ya. Hamamönü'ne geldiğiniz zaman bu taraflara doğru da gelebilirsiniz. Çok güzel evler var, tarihi, güzel de fotoğraf çekilmelik yerler. Yani burası tam Hamamönü değilmiş. Ben de biraz önce baktım konuma. Bakmayacağım diyordum da. 450-350 metre falan var arasında. Ama burası da tabii Hamamönü'ne yakın ve tarihi evler var. Biz önce burayı gezmiş olduk. Güneş Sanat Galerisi diyor. Sonra da Hamamönü'ne geçeceğiz. Ve şu an Hamamönü'ndeyiz. Abla ben çekim yapmam için izin verdiği için içeriği gösterebileceğim size. Böyle içerisi gayet güzel. Otantik çok güzel şeyler de var. Hamamönü'ne gelirseniz bakabilirsiniz. Küpeler, takılar, anahtarlıklar, telefon kılıfları, bileklik, kolye, çanta, gözlük. Aklınıza ne gelecekse diyorum, ne gelirse burada var. Gelebilirsiniz. Fincanlar falan da var burada.
Çorap da var. Daha gezeceğim ama buradaki abla izin verdiği için burada çekim yaptım. Böyle. Böyle gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlarım içeriye girdi. İçeriği de şöyle göstereyim. Burada çekim izni almadım çünkü. Şöyle içeride bir sürü şey var. Değişik ayakkabılar var. Çantalar var. Daha çok çekmeyeyim, izin almadım. Böyle içeriden izin aldım. Bardaklar falan da var. Burada da bir sürü şey var ama benim ilgimi çeken kısım şurası. Burada asalar var. 95-100 lira falan. Şöyle göstereyim. Bayağı da ağır. Nasıl bir malzemeden yaptılar çözemedim. Ama şu falan çok hoş. Harry Potter asası. Bunlar yanlış bilmiyorsam bazıları ışıklı galiba. Ses çıkaranları da var galiba. İsim yazıyor. Mesela Harry yazıyor. Başka ne yazıyor? Dumbledore yazıyor mesela şu tuttuğumda. Bu Dumbledore'un asasıymış. Çok güzel benzetmişler.
Yıldızı yaparsan yıldız zor çünkü.
Lan nasıl?
Ama yazamazsın o çünkü o şeydir o.
Yere sabitlesen elin titrer.
Hani
Hayır.
Bastırman lazım biraz.
Nereye bastın?
dur.
Ha yıldız zor.
Elin titriyor. Sabitle onu yere.
Bak heyecanlandım ne her gün şey mi?
Hayır, yere sabitle. Ha öyle.
Kanka biri bassın şuna şuraya.
Nereden basacağım ya? Benim bu tarafa geç.
Tamam seni şuraya bas.
Ha, öbür eline de ha.
Ha, zor zor zor.
Yazıyormuş gibi.
Kağıtta yapılır da orada zor.
Evet biraz. Yapabilirsin Berat, inanıyoruz. Çok erittin.
Lan ne kadar çok iyi. <laughs> Yıldızla alakası. Abi sen emektarsın vallahi bu ne ya. Daha çok saygı duydum.
Yanık koktu. Ne yazmaya çalışıyorsun?
Biraz önce ısınmamıştı. Şimdi var ya cayır cayır yakıyor.
Koktu kanka.
Yok ısınmaz.
Sen kahretmesin. Alfa mı yazdın oraya?
Az önce de makineye alışamadım. Yoksa yaptım da.
<laughs>
Abi sen mükemmelsin ya. <laughs> Vallahi biraz şimdi baktım da böyle benim yaptığım makine böyle değildi.
Ha.
Vallahi çok iyi yapıyorsun abi, ben onu anladım.
Makineye alıştım ya ben onun için.
Şu an bayağı bir şey aldık. Alışveriş falan yaptık bayağı. Hediyelik olsun. Havin de bir şeyler aldı. Havin birine hediye almış.
Aslında kendi doğum günü ama hala birilerine <laughs> hediye alıyor. Böyle benim tesbih. Önce kolyeyi göstereyim. Kolye miydi? Bu bileklik. Bunun ismini kendim yazdım. O yüzden kötü oldu. Abiye dedim ki abi yıldız yapabilir misin dedim. O da yapamam dedi. Dedim gel ben yaparım. Yani yapamıyormuşum, onu fark ettim. Daha önce yapmıştım da bu makineye ayak sağlayamadım. Ayak neyse. Uyum sağlayamadım. Videosu da var. Arkadaşım çekti. Koyarım videoya. Tesbih, kehribar tozlu. Kaç liraya aldığımı söylemeyeceğim. Bakalım tahminde bulunun.
Bize söyleme söyleme.
Boş yok. 10 liraya var ya. Bakayım ne gelebilir. Şu an Havin.
Nerede anlayacağız?
Kirazın sapında.
Ha şura olacak. Tamam. Söylüyorum.
Bakalım ne gelecek Havin'in şansına.
11 geldi.
Biri gelmedi ya. O bilmiyorum ki.
10 mu 11 mi?
Abi gel 10.
Sen karar ver abi.
10 abi 10. Sanki 10.
10.
10 geldi abi, onda ne var?
Bak bakalım.
Beyaz.
Beyaz bileklik aldın abi.
Bak bakalım kamera kayıtları. <laughs> Tam 10'a gelmiş. 9'u biraz geç ama şu an 10'da. Oğlum 10 liraya beyaz bileklik kazandı. Biz niye para verdik bilekliğe? Evet neyse, çok çok da bir şey kaybetmemişiz.
Zengin Kolay gelsin.
Yeni tokan hayırlı olsun. <laughs> Evet 100 lira verdi.
Abi paranın üstüne öyle.
90'ı yok. 90 hediye.
Abi bana nasıl olur?
Ver ben takayım sana.
Yeni tokası hayırlı olsun.
Olmaz ki ya. Dur geçen takayım.
Havin'in tokası.
Yolumun üstü engel bir garip akşamdayım, sırtımı gözler tüfek, ben senin sokağına ulaşamam dardayım. O masum gözlerine bakamam,
Hava böyle.
diyardayım. Beni vur, beni onlara verme. Külüm al uzak yollara savur. Dağılsın dağlara, dağılsın bu sevdamız ama sen ağlama.
Alkışla alkışla alkışla. Telefon var, alkışlamıyorum. Sadece Havingil alkışladı.
Kendine bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Alkış, alkış. Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu burada bitiriyorum. Çünkü Ankara Kalesi'ni gezme planlarımız vardı. Yemek falan yiyecektik ama gök gürültüsü videoyu çekmemize izin vermeyecek gibi. Şu an Ankara'da bayağı gök gürültüsü hakim, rüzgar, yağmur falan. Zaten meteoroloji falan da uyardığı için eve dönme kararı aldık. Bugünkü videom böyleydi. Havi'nin doğum günü kutladık. Özel bir videoydu. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.